Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yeni bölüm 40. bölümünden muhteşem kareler getirdiğim dizide yeni fragmandan muhteşem kareleri paylaşmaya devam ediyorum. Esma'nın Kazım'ı boğduğu görüntüler geldi. Sizler için Kazım'dan yepyeni görüntüleri getirmeye devam ediyorum. Setten de yeni görüntüler ve kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüler gelmeye devam ediyor. Birbirinden güzel set görüntülerini anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyir.